Aleyhi ve sellem bozulmanın özelliklerinden bahsederken bir, emanetlere hıyanet etmek, ikincisi de neymiş? Güven vermemek, güvenilmemek. Allah göstermesin. E şimdi bizim bir komşumuz olsa, yani her an ne yapacağını bilmeyeceğimiz, yani böyle edepsiz, terbiyesiz, ahlaksız, efendim hırsızlık yapan, iffet namus diye düşünmeyen, kul hakkı düşünmeyen, hayvanlara eziyet eden, yani kadını, yaşlıyı, çocuğu, onların hakkını, hukukunu gözetmeyen böyle bir komşumuz olsa rahat edebilir miyiz? Edemeyiz. Oysa bizim kültürümüzde ne var? Bizim kültürümüzde evimiz, çoluk çocuğumuz da komşumuza emanettir. E komşu da pişer, bize de düşer. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Hani Efendimizin diliyle Cebrail Aleyhisselam bana geldi. O kadar fazla böyle komşuya iyilik yapılması konusunda o kadar çok böyle tavsiyelerde bulundu ki ben Allah Celle Celaluhu komşuyu komşuya miras çıkılacak zannettim diyor. Yani bu kadar ehemmiyetli. Dolayısıyla güven veren komşu, altını çizelim. Ben bunu hadis-i şeriflerde böyle okurken çok dikkatimi çekmiş idi. Bir insan öldü. Öldüğü zaman kırk kişi dese ki biz bunu iyi bilirdik. Yani biz bu Müslüman bir insan, kimseye bir zararı yok. Efendim hakka hukuka riayet eden bir insan, böyle olumlu böyle bir şahitlikte bulunsa Allah o insanların şahitliğinden dolayı o mevtayı bağışlar diyor. Hatta öyle ki bir kişinin, yani bu komşu olabilir, arkadaş olabilir bir kişi. Ama bu adam gerçekten, ben buna inanıyorum, bu Müslümandır. Elinden de dilinden de kimseye zarar yoktur diye bir komşu olumlu şahitlikte bulunduğu zaman Allahu Teala onun olumlu şahitliğinden dolayı o Müslüman kulu, merhumu bağışlıyor, affediyor. Elhamdülillah. Demek ki güven çok önemli. İş yerinde de güven, sokakta da güven, ailemizde de güven, ocağımızda da güven, mahkemede de, adliyede de, pazarda da, sokakta da, ticarette de, gecemizde, gündüzümüzde de, efendim tatile giderken de, eğlenirken de, dinlenirken de, sohbet ederken de, konuşurken de her şeyde güven vermek zorundayız. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güvenin bozulmasını, gerçekten toplumların böyle kokuşmasını ifade ederken bizleri bu konuda da uyarmış oluyor. Rabbimiz cümlemizi e, güven veren ve güvenli insanlarla beraber olan kullarından eylesin.